Tekrar merhabalar. Hatırlıyorsunuz ki önceki bölümde şöyle bir galibiyet almıştık ve şampiyon olmuştuk. Şimdi Darkstone'a geldim. Hiç gerçekten bakmadım. Ofisteki şimdi parama bakacağım. Bakalım kaç milyon euro bana vermişler. Yani iki milyon yapıyorlar. Bu sefer iki milyon vermemişlerdir büyük ihtimalle. altı milyon. Yani altı milyonla iş yapılır mı? Yapılır biraz. Yani ama altı milyon da az. Yani bir on milyon mesela bir anda ortaya çıkarıp koyması lazım. Her neyse. Şimdi Maldonado yetmiş bir olmuş. Evet, şimdi Abbas dayı ben Maldonado bir yıl daha kiralık vermem lazım sağa sola bir yere. Ama şimdi gelişim planları falan da var. Maldonado'yu oynatacağım ya. Maldonado oynasın. Oynasın abi adam. Ya da acaba bu Abbas Benedetti yerine geçebilir mi? Ulan Abbas'ı kiralık verin bir yere. Maldonado bizde oynasın. Biraz şucu izlemek istiyorum. Abbas'ı kiralık gönderiyorum. Çünkü ileride belki Abbas'la Maldonado'yu hani ikisi açısından biraz oynatırım ama şu anlık tabii ki de hiçbiri Benedetti'yi kesemez. Bunu kiralık listesine ekliyorum. Ee, onun dışında şimdi şuradan bir e, gelelim takıma. Şöyle bakayım hani kimle devam edeceğim, kimle devam etmeyeceğim diye. Şimdi Naho'yla şu anlık dursun bence yetmiş dört çünkü buna devam edilir. Aydın Çetin'le okeyim. Ama Adete okeyim. Çok iyisin. Diye bir anda teleport attık nasıl olur bilmiyorum. Antov. Dursun. Yani şöyle bakarım stoperlere. Daha iyisini bulursam serbestlerde alırım ama büyük ihtimalle bulamam. Antov'a devam. Carmona yerine yeni bir adam alacağım. Carmona yok beni, beni sarmadı. Maldonado duracak. Petersen duracak. Benedetti duracak. Ampem göndereceğim. Çünkü artık yaşı ilerledi. Middleton yani şu an Prime'da falan yaşıyor artık. Biraz daha yirmi bir yaşından yaşayacak yani. Göndermem. Dudu'yu göndermeyeceğim. Dudu'nun bir iki yıl, üç yıl, dört yıl falan filan var. Ama Ampem'sen şu an görüşürüz demeyi düşünüyorum şahsen ben. Şimdi Erber altmış artık oradan çıkma okey. Seber altmışı direkt kadroya çekelim. Eber altmış. Ben altmış ben okeyim diyor gelme. O zaman buna bir transfer görüşmesi yapalım. Ve Ampem'i kiralık falan filan, ay kiralık diyorum, takas olarak kullanırsam güzel olabilir. Şimdi Ampem iki buçuk. Oo, para yetmeyecek. Yok yok. Para yetmiyor. Bir altmış çok pahalı. Baksana. Yok. Ampem'i satarım. Oradan da gelen parayla biraz daha bir tane de kiralık topçu veririm bunlara. Durun şimdi ben bir şunlara bakacağım. Çok iyi bir serbestlerden sonuçta futbolcu bulursam bu serbestlerdeki çok iyi futbolcuyu alacağım ve onu da kiralık olarak yani takas olarak şey yapacağım. Bundan önce bir köşeye ekledim. Ardından en pahalı takas olarak kullanacağım.
Yani bunlar aslında anladınız mı demeye çalıştım ben. Ak-, Akbam'ı şeyi Ampem'i satacağım. Üstüne üstlük buradan bir tanesini kiralık olarak vereceğim. Takas olarak kullanacağım diye kiralık dedim. Ben bilmiyorum. Ö-, öyle bir şey yapacağım işte yani. Bedava üç milyon satın almış olacağım gibi, neyse işte. Bak yetmiş beş mesela, hani çok iyi. Bak bu yıl aslında kiralık, kiralıklar iyi, iyi topçu var kiralıklarda. Ya bunu çıkarayım, gerek yok ya. O baba yetmiş iki yetmiş dört. Oo, çok iyi lan kiralık topçular. yetmiş altı. Ben alsam mı da bunu? Pet derseniz bir kiralık verip o, bunu alabilirim bu arada kendi takımıma. Normalde bu kadar yoktu kimse serbestlerde. Bu yıl bir şey olmuş. Her topçunun sözleşmesi bitmiş galiba. Bakıyorum şöyle bir. Evet, bu tahta galiba öyle genel bir şey yok. Bir yetmiş birlik vardı galiba arada. Evet. Bunu da ben almıyorum. Afriye. Tam bu kadar. Bitti. O M O'yu alacağım. Petler seni bir yere kiralık göndereceğim. Bu adamla oynayacağım. Ee, nereden? Değil şuradan. Bu abi bu adamı. Direkt tam şu an takıma alacağım. İlk transferim bu adam olacak. Bu adamı kaçırmamam lazım. Bu adam bambaşka bir adam. Sen çok önemlisin. on bin maaşla vereceğim sana. O beş yıl sen gel abi. beş yıl. otuz yaşında sana görüşürüz deriz. Ya da otuz yaşında erken, bilmiyorum. on iki maaş on beş golde zıvır zıvır. Şu maaşı on iki binden on bin yapacaksınız yük-, yüksek ihtimalle. Ben de sıkıştırmayacaktım, olmaz böyle. Hadi on iki yüz olsun. on iki demek de ısrarcılara. on üç yüz. Tamam, on üç yüze Fransızımızı hallettik. Garip bir ismi var. Adil'imizi aldık. Adil. Ben buna kısacası Adil demek istiyorum. Adil artık takıma geldi. sekiz buçuk milyon değeriyle takımımızın şu an yüksek ihtimalle en değerli ikincisi. Yani bir hala Adil Çetin. Ya bu da iki de yüksek, yüksek ihtimalle buna bir rakip olacağını şahsen düşünmüyorum. Bir de e, kiralığa koymadan önce Pettersen'in piyasasına bakayım. dört nokta bir. Ben kiralık listesine koydum. Senin de transfer listesine ekledim. Çünkü Berat Luş'u almamız lazım. Berat Luş çok iyi ya. Yani Berat Luş yirmi bir yaşında yetmiş altı. Bunu alırsak sırtımız yere gelmez diyebilirim yani. Ve bu konuda da Skele, oha, iki iki. Boya bakın. Bakayım aralarının en değerli hangisi? üç dört yüz bunda bu. Bu bitiriciliği kaç? Ee, bitiricilik nerede yazıyor? Ha, buraya yetmiş iki. Ha, kötü. O zaman bunu alıyorum. Bunu e, takas olarak kullanacağım. Çünkü en değerlisi bu. Ali El Hamadi. Önemlisi bu çünkü en pahalısı da bu. En pahalısı olduğu için önemlisi bu mantık olarak.
yirmi gol. Ay, hmm. Kabul ettim zaten, ben bu maaşı buna vermeyeceğim falan yani. Şey değil. Alsın maaş. Ben zaten direkt bunu göndereceğim. Alelem hadi sen de görüşeceğim zaten birazdan. Çok önemli aslında bence. Bu yüzden aldığım para. Ee, şimdi bir de buradan Alvaro'yu almayı düşünüyorum. Yani alacağım. Bununla öyle yedekte duracak. Hani böyle kadro genişliği kullanmak için. Veya belki Benedetto yerine koyabilirim. Hiç bilmiyorum. Alvaro yani iki metre iki santim. Skel Alvaro gerçekten şöyle bir yırtıcı adam takıma lazımdı. Şimdi kaldır gel. Tamam. Skel Alvaro'yu da takıma eklemiş olduk. Dev adam kapıdan geçemiyor. Biraz diğer topçulara bir boy farkına bakalım. Baksanıza. Adamın boyu iki metre iki santim. Boya bak. Hoş geldin de bana. Futbolun en uzunlarından biri. Skele Alvaro. iki metre iki santim Skele Alvaro. Şimdi bir de stoper de oynayabiliyor adam. Belki de stoper atarım Anton yerine. Ee, yani baksanıza yetmiş üç zaten. Hem daha yani yetmiş dört olmasına rağmen sonuçta şey daha genç. Direkt şimdi şöyle yedeklerinde lig yerine koydum. Oynayabiliyorsa def defansa koydum bu arada. iki metre iki santim defans lazım. Lazımdı, güzel oldu. Seni de şimdi direkt B O'ya ekledik. Pettersen'i de kiralık olarak bir yere göndereceğim. Onun dışında Abbas'ı da göndereceğim. Pettersen'i göndereceğim. Elhamdi'yi de şey yapacağım. E, takas olarak kullanacağım. Bir şuradan kadro merkezine gideyim ve buradan şimdi ben zaten Pettersen'i eklemiş olmam lazım. Kiralı, evet. Ee, başka ekleyeceğim isim var mıydı? Bir bakmam lazım. Galiba yoktu ama bir tane de olabilir, hiç bilmiyorum. Şöyle bakıyorum. Yok. Tamam. Sen bambaşka bir adamsın ya. Alt takımın hala en iyisi Aydın çıktı. Çok da genç. Ama yani şu Berat takım almamız lazım. Bir ayın altısına gittik. beş gün ilerlettik. Hadi evet, şu beş günde bir ampem kiralıklar falan filan hepsini halledip oradan bir Berat Nuş'a girişim yapalım. Berat Nuş'u halletmemiz lazım. Eğer Berat Nuş çözersek çok iyi olacak. Şimdi Finn Pettersen alma opsiyonu. Yani bir gel bir görüşme yapalım. Ben alma opsiyonunu şey yapmam, kabul etmem. Satın alma opsiyonu olmadan okey diyorsun, okey. Bir yıl. Tamam, bir yıl. Pettersen siz oynasın alın. Zaten çok iyi topçu. Sonrasında bir benden farklı adamlar var. Tamam, al Pettersen, ne yapıyorsan yap. Evet. Maldonado.
Transfer ediyor. Yok, Maldonado oynayacak bir yıl. Şimdi Ampem iki sekiz yüz elli, iki dokuz, üç milyon. Bir de şey, normalde şu an ben Ampem'i direkt satıyorum. Eğer ki ben altmış alamazsam sol kanatsız kalacağım ama olsun, bu riski alacağım. üç milyon direkt ver. Tamam, üç milyona Ampem aldık. E, Midleton kabul etmiyorum. Midleton, Midleton. Abbas kiralık bir yıl. Tamam, mis gibi. Tek kabul ettim. Maaşın kimi kaçta kaçta verecek hiç bilmiyorum ama güzel, Muhammed Abbas'ı da bu şekilde bir halletmiş olduk. Şimdi şuradan da bir, bir gün sonra edelim. Zaten burada şeyimiz olacak, belli olacak. Hazırlık maçlarımız falan belli olacak. iki altı yüz yine klasik en pahalı olana gitti. Ayın sekize gitmiş olalım ki bir hafta ilerletmiş olmuş olalım. Eğer topçular satıldıysa şu an direkt Berat Luş'a girişim yapalım. Satılmadı. Bu yüzden biraz daha ilerletelim. Şu Real Oviedo maçı öncesi bir Berat Luş'a girişim yapalım. Ben buraya yani şeyi Berat Luş'un peşini bırakmayacağım. Yani Aydın Çetin'de yaptığın gibi bırakmayacağım. İster gelirse gelmez. on dört Temmuz'a falan devam ettiriyorum. bir Temmuz'da başladım daha transferin ilk dönü. Gelene kadar onunla uğraşmam lazım. altı milyon paramız var. Bu niye atmadı bilmiyorum. Bu arada aslında altı milyon değil, onun bir yedi sekiz milyon olması lazımdı. Bir bakayım. Ha, bilmiyorum, her neyse. altı milyon var evet ama of çok kötü altı milyon ne ya. Daha dün altı milyon var zaten. Şeytan diyor şunu al. Neyse dursun bir an. Şimdi Berat Luş on üç iki yüz diyor. Of çok pahalı ya. Şimdi oyuncu değişimi santraforlar. E, Ali El Hamdi artı yok para. Doktor son satıştan yüzde yirmi beş pay. Art, artı olarak e, dört sekiz yüz on bir diyor. Evet dur şimdi. Şunu yirmi beş yapalım. Şu on bir sekiz yüz de dört sekiz yüz anlamını yapalım. Sık elimi. Olmaz be bak, gerginlik gittikçe artıyor ya. Vallahi çok sıkıntı. Bunu almamız lazım bir şekilde ya Berat şu. Çünkü bizim için çok önemli. dört dokuz yüz dedim. Düşmek için biraz zaman ihtiyacım vardı. Tam biraz düşünsün. Haftaya tekrardan geleceğiz. Berat şu takımı halletmem lazım. <clears throat> Şimdi Real Oviedo maçı. Hacın takım. Kaybettik. Çok da umurumda. Neo bize gol atmış. Vay be Neo. Vay be.
Vay be. Da orayı iş yaptım. Yanlış. <clears throat> Yanlışla durdurdum. Parma maça doğru gidiyoruz. No yok. Çok domuz hazır turnuvası evet. Middelton atmış. Diğer golde Middelton atmış. Middelton atmış. Tamam. Ha, nefessiz kaldık vallahi. Astım kötü bir şey ya. Konuşmaktan değil de. Of of her neyse. Evet, şimdi işte bir Berat Nuş'un yani Berat Nuş için istedikleri kadar bir bakayım. Son satışta yüz... Yo ha. Bir görüşme yap diyeyim. Kabul edemem ki ben bunu. Ama düşmüşler işte. Dur şimdi. Son satıştan payı düzenle. Şunu yirmi beş yap. Şunu yirmi beş yaptık. Şunu da bak yedi bak artık bütçemiz az artmış. beş milyon. Kabul et abi. sekiz buçuk. Tamam ben bunu halledeceğim ya. Abi gel, abi gel yüz yirmi beş satış payı bir şeyi. Artı beş yüz on iki. Tamam gittikçe düzeliyor. Ee, yirmi beş payı verdik. Artı olarak beş üç yüz hadi. beş üç yüz anlaşalım hadi ya. Eskerim ya. sekiz diyor hala bak ben neyse o bak yüz yirmi beş pay. Şu sekizi de beş beş yüz bak. beş beş yüz daha maksimum çıkamam. Hatta şey yapacağım. Tek düz beş beş yüz vereceğim. Çünkü abi daha yani bir buçuk milyon maaş vermem lazım. Yani bir buçuk milyon yeter mi onu da bilmiyorum. Bak hala kabul etmiyor. Hep aynı parayı diyor. La oğlum olmaz diyorum sana, olmaz. Para yok. Al beş altı yüzü al. Aç köpek seni. Lan sal sana Elhamdi. Al git Elhamdi git. Al sana Elhamdi'yi. Sallan bana ver altmışı. Al beş yedi yüz. Yani beş sekiz yüz. Gel altı milyon gel. Gel al al. Al altı milyon şunu. Allah'ım ya. iki yüz milyon hesabını yapıyorlar ya. Çok önemli sen bizim için Berat Nuş. beş yıl gel baba. Gel beş yıl baba. Gel. Maaşı o.
yirmi, otuz. yirmi verebiliyoruz. Baba geldi. Baba geldi. Berat geldi. yirmi bin maaşa geldi. Berat. Ben garanti olması için otuz demiştim ama yirmiye de okeyler. Bunun için de gerçekten uğraştım bayağı bir ama Berat Luş'u sonunda takıma bağladım. Berat Luş'u sol taraf atacağım. Sol taraf Berat, sağ taraf tuttu. Santrafor'da Mikleton. Gerçekten iyi bir üçlü. M S'ini aratmayacak bir üçlü. Bu şeyi Berat Luş bu ligin içinden geçer. Bayağı içinden geçer. Yani şöyle düşünün. Bunun için bayağı bir uğraştım. Şu adam yine yetmiş altı bedava yani. Her neyse, tam bu yıl başka bir şey yapmayacağım ya. Yani normalde Carmona'yı transfer olarak düşünüyorum ama zaten başka para da kalmadı. Bir de aynı zamanda Alvaro'yu falan hallettik derken bu yıl daha transfer yapmayacağım. Bu kadar. Şöyle öncelikle bir son kez direklere bakıyorum. Tamam. Şimdi şuradan bir taktik kısmından oyuncu rolleri diyeyim. Bunu da halledip şimdi sen kanat oyuncusun ee, ama iç forvet olmuyor. Tamam, kanat oyuncusu ol. Ee, e, şimdi şu kısma gelelim şimdi. Sen gel bakalım. Sen ne oynuyorsun? Yarı kanat. Başka bir şey yok. Tamam, yarı kanat oyna sen. Maldonado. Sen yarı kanat. Tam sen yarı kanat oyna. Ben zaten okey. No öyle. Alfaro'ya da bakalım. Alvaro. Ha, burada artısı yok çünkü mevkisi buralar değil. O zaman öncelikle oraya da mevki olarak halledelim. Onun dışında e, anlatmak bir Alvaro'da oyun gelişme. Şimdi şu an bir gelişim planı. Tamam hadi hızlı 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 hızlı. Abata hızlı hızlı. Tamam şimdi geldik Alvaro'ya. Şimdi Karaman'ı da yol üstündeyken yapalım. Böyle gelişim planı verelim. Şimdi Alvaro sen stoper olacaksın. Şuradan sen düz stoper iki haftadan yaptık. Onun dışında başka gelişim planları varsa halledelim. Dudu hallettik. Ve başka da yok. Sen nasıl dengelisin ya? Sen gol makinesisin. Denge efendi sen gol makinesisin. Onları da halledeceğiz. Bir hop ofise geldik. dört yüz on bin euromuz var. Augsburg maçı. Şöyle bir Augsburg yenersek gerçekten güzel olur. İşte böyle bir hani sonradan şu an turnuva kazanamayacağız. İşte bir prestij maçımız olmuş olur. Hadi bakalım Berat sendeyiz. Uzakta böyle. Evet. Ee, şimdilik gelişim planı işini falan. Oo, artık şu an Championship'teyiz ha. Leicester maçına bir gidelim. Championship'te biraz uzun süre kalacağız gibi sanki ya. Championship çok zor. Yani Championship bizi bayağı bir zorlayacak.
Ama bilmiyorum, bir anda geçebiliriz de. Defansımız iki iki. Yani bilmiyorum. Göreceğiz. Bir de arada bir tane kupa maçı vardı. Evet, Karabağ Kupa Port var. Port var yenelim be. Deplasmanda Port var yenelim. Allah kahretsin. Neyse çok önemli değil dediğim gibi. Kupa maçları çok fazla şu an benim için önemli değil. Şurada bir gelişim planlarını falan vereceğim Alvaro'ya. Artık ondan sonra Ocak ayına bir simüle edip e, bu bölümün de sonuna gelmiş olurum. E, şuradan kaldıra geldik. Gelişim planı. Hemen Alvaro'yu bulmam lazım. Alvaro burada. Hop stoper yaptık adamı. Artık Alvaro adında bir tane stoperimiz var. Şimdi bunu da şöyle açacağım. Bir de arada unutmayayım. Sözleşmeler, takım sözleşmeleri önemli. Şimdi buradan geldim. Oyuncu rolleri. Alvaro. Hmm, Sen ne olacaksın söyleyeyim mi? Hmm, yandaki top kesici. Sen de defans oyuncusu ol. Artı yok ama olsun. Çünkü defans hani kendi adam mevkisi olmadığı için yüksek ihtimalle herhangi bir şeyle artısı yok. Herhangi bir e, şey gelişim planı falan olarak. Her neyse şimdi seninle halledelim bro gel. Tamam. Şuradan Mitleton gel bakalım Mitleton. Adını söylemiyorum Mitleton. Neyse. Benedetti. Seninle bu yılda yine birlikte olmak istiyorum. Ee, şimdi Ligget. Hadi Ligget de dursun abi. yirmi iki yaşında çocuk sonuçta yani. Dursun şöyle işte. Çok fazla maaş da almıyor. Belki oynar belki oynamaz. Valentin Antov kaptan. Yani evet belki şu an yedek belki şu an kaptan değil ama ben bu adamı hala kaptan demeye devam ederim. Ofise geldik. Eksi on sekiz euromuz olsun. Cheltenham maçı. Cheltenham'a karşı Leicester maçı. Ve deplasmanda Leicester'ı üç sıfır kaybediyoruz. Evet. Olacağı böyle Leicester. Üst lige çıkıyor, alt lige düşüyor. Üst lige çıkıyor, alt lige düşüyor. Yani Leicester zaten şey. Hani normal sanki, sen, sanki Premier Lig takımıymış bir takım zaten. Ve oha kaç maç yapacağız bize? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz maç. Championship çok zor ya. Yani işte bir hoca geldik ve bayağı bilindik takımlar da var. Yani bilindik takımlar, zor takımlar. Stoke City mesela. Ben buradaki hemen her takım mesela biliyorum. Siz de yüksek ihtimalle öyledir. Çok zor lig. Evet, iki sıfır kaybettik. Küme düşmeyek de valla. Ne yaparsak yapalım ama küme düşmeyelim. Wolves'a karşı Karabağ maçı. Maç yani kaybedeceğiz. Maç dışında maçın adamı oluyor. Bu da belliydi mesela kaybedeceğimiz. Portsmouth. Mesela bu ne inanın hani biraz zayıf takımlar yenmemiz lazım, acımamamız lazım. Kendimizden kötü zayıflar ya da kendimizden kötü veya kendimize eşit takımlar yenmemiz lazım. Kendimizden iyi takımlara babalar gibi mücadele yapmamız lazım. Birmingham City. Hadi bakalım Birmingham City maçı. Bakalım Birmingham City maçı ne olacak? Yakında bir F C yirmi altı lazım ya. Neyse. Birmingham City'ye karşı iki bir mağlup oluyoruz kendi sahamızda. Yapacak bir şey yok.
Yani ee, West Brom'a karşı. Biraz tokatlanacağız yani, böyle yapacak bir şey yok ama bir iki yıl artık kadromuz çok güçlenecek. üç bir yendik West Brom'u. West Brom'u üç bir yendik. Hull City maçı. Acun'un takımına karşı Cheltenham Town. Bakalım maç skoru ne olacak? bir bir berabere kaldık kendi sahamızda. Güzel. <laughs> Evet. Norwich City deplasmanda iki bir yeniyoruz. Norwich City deplasmanda iki bir yeniyoruz. Çok güzel. Preston kendi evimizde. Yenelim Preston kendi evimizde. üç iki güzel. Biraz belki zorlu bir galibiyetti ama galibiyet galibiyettir. Mis gibi galibiyet. Şimdi Plymouth Argyle. Alt liglerde mücadele ediyorduk. Bunlar da şu an e, bizden bir yıl önce çıkmışlar Championship'e. Biz de şimdi çıktık ve maç bir bir berabere kaldık kendi evimizde. Şimdi Millwall'a karşı Cheltenham iki iki berabere kaldık. Yani güzel, deplasmanda iki iki iyi. Şimdi rakibimiz Leeds United deplasmandayız. Leeds United tam normal Premier Lig takımı gibi bir takım. Ee, Leeds United'ı bir bir beraber kaldık da aslında. Bak bu da güzel. Deplasmanda kendimizden gelerek iyi takımlardan böyle beraber falan kalmak güzel. Luton Town maçı iki bir kaybettik kendi sahamızda. Bu olmamalıydı. Kendi sahamızda iki bir çok yakışmadı. Ee, şimdi Ipswich'i yenelim. üç üç berabere kaldık deplasmanda. İyi. Deplasmanda şey yapalım, berabere kalalım, okeyim. Ama kendi evimizde şu Bristol City yenelim mesela. Kendi evimizi yenmemiz lazım. Bir de kaybettik. Yapmayın abi şunu. Kendi evimizde rakibi üç puan vermeyin. Yapmamanız lazım şunu. Middlesbrough'a karşı demiş olduğum gibi Middlesbrough'a karşı e, puan kaybı yapmadım. Kendi evimizdeyiz. Burada yanlış Middlesbrough maçının üstüne geldim. Neyse madem böyle geldim. Bari şu maçta şöyle bir simüle edelim. Kimler gol attı, kimler atamıyor bir görmüş olalım. üç kaybettik. Sol bekimiz ve O O S'miz attı. on numaramız ve sol bekimiz. Yani şimdi Ocak bire gidebilirim. Evet, Sheffield'den karşı deplasman. Evet, kaybettik. Ee, şimdi sıradaki maçı yenmemiz lazım. Watford maçı. Watford da zor. Kendi evimizdeyiz. Ee, liderlik için önemli maçlardan. Evet. Yok abi bu yani şey <clears throat> Championship çok üst bir seviye ya. Championship yanlış bilmiyorsam dünyanın en zorlu altıncı ligi olarak biliniyor. Bir beş büyük lig. Oo. altıncı da bunlar. Yani gerçekten çok zor.
Yapacak bir şey yok. Zaman geçtikçe artık takımı kurtaracağız. Birazcık başka bir odaklanmak lazım. Önce biraz dayak yiyeceğiz şöyle güzelinden böyle. Islak sopayla böyle ıslanmış sopayla bir dayağımızı yiyeceğiz. Ama ondan sonra toparlamamız lazım. Bunu unutmayın. Toparlanmamız lazım. Haydi takım. O yüzden kendi evimize şu Swansea'yı yenelim be. Hadi be. İşte bu iki bir yendik kendi evimize Swansea'yı diye. Biz Cheltenham Town'uz kardeşim benim. Şimdi Sheffield Wednesday'de deplasmanda yenersek ki bence yeneceğiz. Biri bir berabere kaldık. Olma bak, bu olmamalı. Kendimizden iyi takımla deplasmanda bir şey okey. E, beraberliği okey ama kendimizden kötü takımla deplasmanda niye hep beraberliği okey olalım? Mesela bunun gibi. Coventry de yani çok öyle güçsüz değil de o, o. İşte bu be. Bunlar biz dört bir yenmiştik İsmail. Ne oldu Cardiff City deplasmanda kendi evin üzerine biz dört bir yenmek olmuyor. Biz deplasmanda dört bir öyle kaybederiz ama kendimiz yeneriz. Sheffield'le size ne oldu lan? Size de ne oldu? Tamam. Oo, Sandrat gelmesin. Neyse F kapmışlar. Bir şey olmaz ondan. Ligdeki durumumuza bir bakalım. Eksi on sekiz euromuz var. Ligdeki durumumuz. Oo. Şaka değil. otuz iki puan. Birinci elli altı puan. Oo. Oo. Oha, yirmi dört puan fark. Gol kralına var mıyız? Hemen şunu ufaktan ayak ucu şöyle minikten bir bakalım. Ayaküstü. Yokuz, yokuz, yokuz. Yani olsaydı şaşırdım zaten. Ee, buradan bir kadro merkezi kim atıyor kim atamıyor. Çok atamayan varsa duruma göre takımdan gönderirim. Mitilaton on bir gol beş asist yetmiş yedi. İşte sen busun oğlum. Gelişiyorsun. Bravo sana. Viking. Dudu on iki gol beş asist. Güzel güzel. Bravo. Şimdi oradan geçtim. Berat Luş altı gol üç asist. Olmaz böyle Berat'ım. Böyle olmaz. Gelişmen lazım Berat Luş. Gelişmen lazım. bir altmış sekiz böyle Berat Luş. O S dört gol üç asist. Yakışmadı. Ee, Benedetti ilk gol dört asist. Bu da olmalı. Ama zaten yani çok fazla golümüz yok aslında. Doğru. Alvaro iki tane asist yapmışlar. Bravo da Alvaro. Vallahi var ya iki gol bir asist de. Sol bekten girmiş ama herhangi bir şeyde gol veya asist gelmemiş. Ee, ve bu bu şekildeydi. Bu bölüm bu kadar sürdü. Bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.